İbrahim Haskoloğlu sonra tutuklandıktan sonra ve serbest kaldıktan sonra ilk şeyi bakayım ne demiş.
Sence 1 ve 1'de kim alır?
Kişisel verilerle ilgili yaptığım haber nedeniyle İçişleri Bakanlığı sosyal medyadan yalan dedi. Savcılığa ise kişisel bilgileri sızdırma iddiasında bulunup şikayet etti. Yatarı olmayan suçun şikayetinden 8 gün hücrede kaldım, bana değil ülkenin düştüğü hale üzülün demiş. İçişleri Bakanlığı'na da tavsiyem, benimle uğraşacaksanız gidin sınırların namusunu koruyun. Wow. Oy. Harbiden sert, güzel. İşte bu ya. Aradığımız ruh. Ülkeye kaçak yollarla girenlerin zarar verdiği her kişiden siz sorumlusunuz. İşinizi yapın. İşinizi yapın. Hiçbirinizden de korkmuyorum. En ufak pişmanlığım yok çünkü haklıyım demiş. Türk toplumuna da şunu söylemek istiyorum. Toplum için çalışan gazetecilere sahip çıkmazsanız başkalarının da cesaretini kırarsınız ve gerçekleri öğrenemezsiniz. Örneğin ülkeniz istila edilirken Aleyna Tilki'nin <laughs> çağrışımları konuşan paralı trollere kalırsınız demiş.
Maşallah.
Çok güzel demiş. <laughs> Tweet yapalım ya. TK Answer, teşekkür ederim. İkinci ayını kutlamış. Hoş geldin. Abi vallahi çok iyi bir açıklama olmuş. Yani beklenen açıklama bu. Böyle sert şeyler lazım bize. Dediğim gibi insanları böyle içeri alıp 8 gün tutup, geçmiş olsun bu arada tekrardan. Susturamazsınız. İnsanlar işini yapmaya devam eder. Kimseyi bu şekilde susturamazsınız yani. Mantıklı bir şey değil. Daha çok insanlar kinlenir yani. Sürekli söylediğimiz şey yani. Haskoloğlu gerçekten iyi demiş. Tebrik ederim. O sırada İçişleri Bakanı.
Affedersiniz, bütün röntgeni Suriyeliler çekiyor. Bütün röntgeni. Ya şimdi ben selfie çekiliyorum. Kötü niyetli olsanız selfie çekildiğim zaman arkamda bir kadın olsa selfie'yi yayınlasam ya bak bu kadını röntgenliyor bu. Ya böyle bir ahlaksızlık var mı ya?
Dün
Böyle bir şey yok. Yani hepimiz biliyoruz ki Süleyman Soylu da eminim ki videoları eğer izlediyse, yani böyle selfie çekermiş gibi arkada gözükme muhabbete değil yani. Selfie çekme muhabbete değil olay. Bundan biliyoruz yani. Biliyoruz ki bu adamlar bildiğin içerik üretiyor insanları çekerek. Böyle selfie çekermiş gibi yok işte ne bileyim arkada kadın gözükmüş gibi değil. Dümdüz kameralarını alıyorlar, telefonlarını. Zoom falan yapıyorlar hatta gerekirse. Süleyman Soylu sanırım yeterince olaya hakim değil. Aslında kendisi de İçişleri Bakanı aslında ama...
İnsanlar Hitler'e dönüşecek.
Oy oy, tekrardan İbrahim Haskoloğlu'na geçmiş olsun ya. İnşallah bir daha özellikle gazetecilerin başına böyle bir olay gelmez. Yani çünkü gazeteci oğlum, bu adam haber yapacak yani. Birisi ona ulaştığı zaman bunu haber yapmakla yükümlü. İyi bir gazeteci dediğin, tarafsız bir gazeteci dediğin bunu yapar zaten. İçişleri Bakanı yalan diyor sosyal medyadan, sonra kişisel bilgileri sızdırma iddiasında bunu bir şikayet ediyor falan filan. Neyse. Evet, çok iyi demiş gerçekten.
Budur abi ya. Bu ne demiş?
Sayın Cumhurbaşkanımız İçişleri Bakanlığı görevine getirdi bizi. Ben ömrümde bir tek güvenlik makalesi okumamış bir adam. Yani okumadım yani. Ben İçişleri Bakanlığı
Of! Yeni tweet atmış Haskoloğlu. Dur bakalım. Bu görüşmeyle ilgili beni hedef gösteren trollere de tavsiyem öncelikle Fethullah Gülen teröristi ile fotoğrafı olan bakanlarınıza, sözde gazetecilerinize aynı soruyu sorun. Oradan bana sıra gelmez. Siz satılmışsınız. Vay. Çok iyi, çok iyi. Felaket geri döndü ya adam. <laughs> Bu troller bir gün maaşını yatıranların helası olacak. <laughs> İbrahim birkaç saattir yürüyemiyor, farkındasınız değil mi? Taşşaktan yürüyemiyor adam. Nasıl bir adam bu adam? Taşşaktan yürüyemiyor bu adam ya. Aa, buna ithafen galiba. Burada ne demiş? Yeni mi bu? 5 Mayıs. Ağlamaya devam etsin ya. Kimdi bu? Erem Şen. <laughs> Bu adamı kimse ciddiye almıyor ki zaten. Bu kopyala yapıştırıcı velet kendini toplum için çalışan gazeteci olarak mı pazarlıyor? 3.5 Lehmer'ın eteğinin altından devlet eklendi diye operasyon çocukluğu yapıyor. Ya operasyon çocukluğu nasıl bir kelime? Yeter, birisi kullanıyor, ötekiler de kullanıyor. Yok sanal devriye. Ya iki kelime buluyorsunuz, bunları sürekli kullanıp duruyorsunuz. Yaratıcı olun, çok komik kelimeler. Operasyon çocuğu ne ya? Aa. Sonra sonradan gazeteci. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın savunduğu tiplerin adı başka bir şeydir. Evet, gazetecilik. 2022 yılına hoş geldiniz Erem Şentürk. Kendisi 1970'lerde kalmış sanırım. Gazeteciyi nasıl düşünüyor anlamadım ama yani 2022 yılında evet, Twitter'dan tweet yazarak evet gazeteci olabilirsiniz. Eğer elinde bir kitle varsa, eğer seni ciddiye alan, seni takip eden bir kitlen varsa haber yapabilirsin. Kıskanma. Kıskançlık yani, bu başka bir şey değil. Ne Erem Şentürk yani, çok da tabii ciddiye de almamak lazım da. Gazeteci tanız biraz takip etti. Evet, istersen ben de gazetecilik yapabilirim. Evet, Twitter'dan tweet yazarak, evet burada Twitch'e yayın yaparak, evet ben de gazeteci olabilirim. Gazeteciliği bilmiyorum ne zannediyorlar ama yani herkes gazeteci olabilir. İlla bunun için okul okumaya gerek yok yani. Ve bildirecek. Sonuçta bir iddia var. Yani devlet sızdırmıştır bilgiyi, devlet sızdırmamıştır. Farklı birisi sızdırmıştır, bilmem ne bilmem ne. Bir grup Haskoloğlu'na ulaşıyor. Haskoloğlu bunu paylaşmakla eğer iyi bir gazeteci ise yükümlü. Paylaşacak yani. Paylaşmazsa sıkıntı var. Sen adamı paylaştı diye tutukluyorsun yani. Neyse. Tekrardan buna özel cevap vermiş sanırım Erem Şentürk'e ya da farklı büyük bir ihtimal ağlayan insanlar olduysa ona özel demiş ki Fethullah Gülen teröristiyle fotoğrafı olan bakanlarınıza, sözde gazetecilerinize aynı soruyu sorun. Onlardan sıra bana gelmez, siz satılmışsınız demiş. Çok da güzel demiş. Tebrik ederim. Tekrardan da çok da geçmiş olsun.
Çok iyi, çok iyi abi. Vallahi yürüyemiyor taşşaktan ya. İş müthiş. Ya böyle insanlara siz şey yapmaya çalışın. Baskılamaya çalışın, ifadeye çağırın. Tutun 8 gün tutuklayın. Sonra adam daha sert bir şekilde geri dönsün.
Rümeysa.
Yapmaya devam edin abi, insanları tutuklayın. Daha fazla tutuklayın ki insanlar daha fazla sinirlensin. İnsanlar daha fazla delirsin yani. İçinde nefret biriksin yani. Yapın.